Bak görüyor musun? İnsan karpuz toplarken bile mutlu olabiliyor. İnsanlar böyle küçük şeylerden mutlu olunca hayat güzelleşiyor ya. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın kardeşim?
Öyle iyiyim vallahi, karpuz topluyorum. Siz nasılsınız?
İyi iyi, biz de karpuz toplamaya geldik. Bir dedik bizim de cebimize ufak da olsa bir para girsin. Adın nedir?
Barış ben.
Barış mı?
Aynen.
Barış merhaba. Pasha benim ismim.
Pasha benim ismim.
Tanıştığıma çok memnun
Memnun oldum.
Tanıştığıma çok memnun.
oldum.
Ben de.
Nasıl gidiyor karpuzculuk? Memnun musun?
Vallahi iyiyim, bir motor almak için çalışıyorum ya.
Nasıl motor?
Aynen, motor alacağım.
Ha, ne kadarın kaldı?
Vallahi bir 50 bin tane eksiğim var.
Ne kadar ki motor baba?
150 bin.
150 bin mi?
Aynen.
E sen zengin adamsın 150 binlik motora bindiğine göre.
Yok ya, yeni geldim şehre, daha dün geldim.
Dün geldin 100 bin lira mı biriktirdin?
Dün 12 saat çalıştım.
Vay vay baba maşallah ya. E şu an araban var mı?
Serçe var bir tane.
Ha. E güzel baba, insanın ayağını yerden kesiyor işte.
Aynen, serçeler.
Ama sen motor...
5000 aldım.
Bu arada bir şey söyleyeceğim sana. Kesilmiş karpuz satın alıyoruz biz. 250 dolar tanesi. Haberin olsun.
Ha, anladım.
He anladım yani, istemiyorum mu diyorsun?
Aynen. Tamam.
Niye, ne kadara satacaksın ki orada? 350 dolara satacaksın.
Vallahi ben bir tane satıcı buldum, veriyorum ona.
Nasıl?
Bir tane satıcı var, onunla anlaştım ya. Onunla...
Tamam, ne kadar alıyor? 350 dolara alıyor. Ne kadar alacak abi?
Ne bileyim işte, veriyorum.
E tamam, ben de sen de 250 dolar alayım abi. Ne kadar? Ya da sen söyle, 310 doları normalde o kadar yol gidiyorsun adama. Anladın mı? Bir ton yol gidiyorsun. Bir de tek seferde verme şansın yok. Zırt pırt gideceksin geleceksin gideceksin geleceksin gideceksin geleceksin uğraşacaksın yani, anladın mı?
Ben motele koyuyorum.
E tamam baba, motele koyuyorsun, sonra ne yapıyorsun? Belirli bir miktar taşıyabildiğin için sürekli bir ton yol gidip geliyorsun.
Aynen.
Yani bir ton yol gidip gelmeyeceğim mesela, bir anda satabileceksin, anladın mı?
Ama daha az geliyor paradan.
E tamam, sen söyle mesela.
Uğraşıyorum yine.
Sen bir teklif ver.
Benim yapmam için sizde o normalinden daha fazla para vermeniz gerekiyor.
Öyle bir saçmalık var mı? Ben senin işini kolaylaştırıyorum.
İşte valla. İşte ben iyiyim böyle ya.
Hayda. Abi bu ticaretten kimse anlamıyor Marco.
Evet.
Yani istiyor ki her şey güzel olsun ama ben kazanayım hep. E sen kazanacaksın da senin işini güzelleştiren adam da kazanacak baba. Bu ticaret böyle bir şey yani.
Ya ben gidiyorum yani, ayağım yerden giden bir arabam var, onunla tamamlıyorum işimi.
Tamam reis, eyvallah.
Hadi görüşürüz.
Eyvallah. Eyvallah, görüşürüz. Hadi biz de kayalım. Marco doldu mu, tamam mısın?
Doldu doldu tamam.